Merhaba alan izleyicileri, ben Gülfem Varlık. Bugün önemli bir konuyu ele alacağız. Yine hem kamu işçileri için yapılan toplu sözleşme teklifini hem de grev yasağını konuşacağız. Neler yaşandı? Önce bunları konuşalım biraz. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türkiye Maden İş Sendikası'nın otuz bir Temmuz'da yapacağı grevi erteleme kararı aldı. Aslında bir anlamda bir yasak kararıydı bu. Diğer yandan Türk İş Başkanı'nın açıklaması var. Kamu işçisini ilgilendiren görüşmeler kapsamında Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz'la görüştü. Bugün hem işçi hakları hem de sendika konusunda çok yetkin bir isim bizim konuğumuz. Bir gün yazarı Aziz Çelik hocamız konuğumuz. Merhaba hocam, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim.
Çok teşekkürler. Ben önce aslında grev yasağı demek istiyorum. Onunla başlayalım. Resmi gazetede yayınlanan aslında güvenlik sebebiyle ertelenen bir karar var. Yasada işçinin işçiye tanınmış bir grev kararı tanınırken aslında gerçeğe döndüğümüzde e, fiiliyette bu sanki durmuş gibi e, ve bir anda bu aslında işçi tarafından da bir sessizliğe gömülme hali var. Çünkü Türk İş'in açıklamasında da sanki bu kararı kimin aldığı belli değil. Çünkü hani işaret bile gösterilmiyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın aslında imzası var orada. Siz ne diyorsunuz bu konuda?
Şimdi grev erteleme terimi Türkiye'de mevzuatta kullanılan bir terim. Grev yasağı da ayrıca var. Yani grev yasağıyla grev erteleme iki ayrı kavram olarak geçiyor yasada. Grev yasağı bazı işlerde grevin baştan yasaklanması anlamına geliyor. Örneğin hastanelerde, mezarlıklarda, defin iş, şeylerinde, işlemlerinde. Buralarda grev yasak ya da askeri iş yerlerinde, hastanelerde grev yasak. Buralarda zaten grev kararı alamıyorsunuz. Uyuşmazlık olduğunda toplu iş sözleşmesini Yüksek Hakem Kurulu çözüyor. Yani zorunlu tahkim dediğimiz mekanizma. Bir de grev ertelemesi diye bir ayrı bir mekanizma koymuşlar yasaya. Fakat bu grev erteleme mekanizması da aynı kapıya çıkıyor. Grev yasağı da çıkıyor. Neden? Çünkü e, Cumhurbaşkanı eskiden Bakanlar Kurulu'ydu, şimdi Cumhurbaşkanı oldu. Bir grevi milli güvenliği ya da genel sağlığı tehlikeye attığı gerekçesiyle, hatta grevi değil, grev kararını da, yani grevin başlamasına gerek yok, altmış gün süreyle erteleyebiliyor. Yani bir sendika grev kararı aldığında veya greve çıktığında Cumhurbaşkanı istediği zaman e, milli güvenlik ve genel sağlığı gerekçe göstererek grevi altmış gün süreyle erteliyor. Şimdi buraya kadar e, şey denebilir, altmış gün sonra e, bir soğutma dönemidir. Bu altmış gün sonra devam ederler denebilir. Hayır, edemiyorlar. E, altmış gün sonra e, grev kaldığı yerden devam edemiyor. E, dolayısıyla grev erteleme grev yasağına e, dönüşüyor Türkiye'de. O yüzden örtülü bir grev yasağı, ikinci bir grev yasağı, yani yasada zaten bazı grevler için yasak var ama bu grev erteleme mekanizmasıyla Cumhurbaşkanı'nın izin vermediği herhangi bir grevi fiilen yapmak mümkün değildir. Aslında Anayasanın elli dördüncü maddesi grev hakkını düzenliyor, sınırlıyor elbette, ertelenebileceğini falan da şey yapıyor ama Cumhurbaşkanı ya da idare bir grevi ertelerken gerçekten milli güvenlik ve gerçekten genel sağlık gibi gerekçeler var mı yok mu buna bakmıyorlar. Bir gecede herhangi bir gerekçe göstermeden grev ertelenebiliyor. Yani grevin sınırlı sayıda bazı özel durumlarda milli güvenliği ya da genel sağlığı etkileyebilmesi elbette mümkün. Yani bu teknik olarak doğru. Yani bir grev milli güvenliği de etkileyebilir, genel sağlığı da etkileyebilir ama bu çok istisnai durumda olabilir. Yani Türkiye'de mesela e, koli, karton üreten fabrikalar milli güvenliği erteledi, tuvalet kağıdı üreten fabrikalar erteledi, rakı bardağı üreten fabrikalar erteledi. Yani keyfi olarak kullanılan bir mekanizma bütün grevlerin üzerinde bir şey tehdit olarak duruyor ve Türkiye'de bakarsanız e, yani iki binli yıllarda hiçbir ciddi grev, yani önemli ölçüde bir sektörü etkileyecek bir grev madencilikte, lastikte, camda ve benzerinde yaptırılmadı. Bunun dışında küçük ölçekli, adı sanı duyulmamış bazı şirketlerde ve işletmelerde birkaç yıl süren grevler olabiliyor. Bunlara dokunmuyorlar. Bunlar sureti haktan gözüküyor ama esaslı grevler mesela Akbank'ta yapılmak istendi, ertelediler. MES'te yapılmak istendi, ertelediler. Şişecam'da, lastikte yapılmak istendi. Hepsini ertelediler. Yani Türkiye'de son yirmi yılda hiçbir etkili grev diyeyim buna, etkili büyük ölçekli grev ki grevin e, ekonomiye zarar vermesi, ekonomiyi etkilemesi gerekir doğası gereği. Buna izin verilmiyor. Yani Türkiye'de grev erteleme mekanizması dolayısıyla aslında grev yasaklarının ikinci aşaması olarak ve bütün grevleri kapsayacak bir yasak mekanizması olarak kullanılıyor maalesef.
Ee, bu anlamda da aslında işçiyi temsil eden örgütün de burada bir itirazını göremiyoruz. Yani burada bir milli güvenlik gerekçesini kabul etmiyoruz gibi. Sanki orada da böyle hiç böyle elimizi kirletmeyelim e, ve bir ortada duralım duruşu mevcut gibi.
Evet, aslında tabii burada hemen şunu eklemek lazım. Demin belki onu eksik bıraktım. Şimdi grev ertelenmesine rağmen e, grevi fiilen sürdürmek mümkün mü? E, yani e, şimdi Anayasa Mahkemesi'nin e, bu grev ertelemeleri konusunda verilmiş iki kararı var. Birisi Kristal Şişe, Şişecam'da, diğeri de Birleşik Metal İş'in e, bazı metal fabrikalarında yaptığı grev nedeniyle konuyu, şey, grevin ertelenmesi nedeniyle konuyu Anayasa Mahkemesi'ne götürüyor. Anayasa Mahkemesi e, doğrudan ekonomik sebeplerin, yani ekonomik sebeplerle bir grevin ertelenmesini hak ihlali olarak görüyor. Anayasaya aykırı e, görüyor bunu. Öte yandan e, grev ertelense bile sendikalar, sendika kararıyla e, Greve devam edebilirler meşru bir biçimde. Nitekim bunu Birleşik Metal İş Sendikası yaptı. Yani e, Cumhurbaşkanı grevi erteledi fakat onlar işbaşı yapmadılar. Greve devam ettiler. Şimdi Türkiye'de grevi, e, grev hakkını kazanabilmenin yegane yolu budur ve bu yol bence aslında hukuken de açıktır. Anayasanın doksanıncı maddesi çerçevesinde, yani Türkiye'nin onayladığı uluslararası sözleşmeler grevi bir meşru hak olarak kabul ediyor. Türkiye'de ise greve izin verilmiyor. Dolayısıyla sendikalar e, bu grev hakkını kullanabilir ama maalesef bugüne kadar, şimdi bırakalım şeyi, e, yani ertelenmiş bir grevi fiilen devam ettirme halini, grev ertelendikten sonra yapılacak olan hukuki işlemlerin çoğunu bile sendikalar yapmıyor. Nedir bu hukuki işlemler? Grev erteleme bir e, idari işlemdir. Bu idari işleme karşı Danıştay'a başvurursunuz, ya, e, yargıya gidersiniz, idari yargıya. Oradan olmadı Anayasa Mahkemesi'ne gidersiniz. Yani bu e, fiilen e, mücadele yapanlar var ama bunun bir ayağı da hukuk mücadelesi. Bu hukuk mücadelesinin bile maalesef yapılmadığını, bundan imtina edildiğini görüyoruz. Yani ben Türkiye'deki çok sayıda grev erteleme kararı olmasına rağmen bunların çok azının yargıya götürüldüğünü biliyorum. Yani yargıya götürülenler yargıda sonuç alabiliyorlar. Anayasa Mahkemesi'nde en son sonuç alabiliyorlar. Bunun etkisi olmuyor elbette ama sonuçta bu önemli bir şey sağlıyor, birikim sağlıyor size. Fakat Türkiye'de e, sendikaların bir bölümünün grev erteleme e, kararları ya da yasaklama kararları karşısında tuhaf bir sessizliği var. Mesela dün grevi ertelenen sendikanın bir açıklaması vardı. Açıklamayı birkaç kere okudum. Ya bu grevi Marslılar mı erteledi duygusuna kapıldım. Çünkü grevi kimin ertelediği yazmıyor. Grevi hükümet erteler. E, eskiden Bakanlar Kurulu, şimdi Cumhurbaşkanı erteler. Altında imzası var. yirmi iki defa ertelemişler. Bu alışkanlık haline gelmiş ve siz hükümete hiçbir şey söyleyemiyorsunuz. Bazı sendikalarda böyle bir korku var. Yani hükümetin ekonomi politikasını eleştirmiyorlar. Hükümetin kendilerine karşı tutumunu eleştirmiyorlar. Hatta kamu toplu iş sözleşmelerinde bu teklifleri hükümetin verdiğini bile söylemiyorlar. Bu teklifleri kamu işveren sendikası veriyor diye anlatmaya çalışıyorlar. Tabii bu grev e, ve toplu pazarlık hakkının savunulmasında çok ciddi bir e, handikap oluşturuyor. Ben bir tuhaf başka bir şey söyleyeyim size. Geçmişte bizim grevimiz ertelensin diyen sendikacılar vardı. Mesela eski Çalışma Bakanı Ziya Halis'in anılarında var bu. doksan beşte Çalışma Bakanı iken grev ertelemeye karşı çıkıyor. Ee, bir sendikacı e, arıyor ve bizim grevimizi erteler misiniz? Erteleyin bizim grevimizi diyor. E, bu anılarında var ve bu reddet, bunu reddetmedi. Yani maalesef bu işin bir boyutu evet, yani hükümet sendikal haklara karşı keyfi bir tutum içerisinde ama öbür boyutu da sendikaların bir bölümü sendikal haklarını e, kullanmak konusunda e, maalesef e, son derece e, temkinli ve şey davranıyorlar, e, korkak davranıyorlar diyeyim.
Dediğiniz gibi yani gerçekten Mars devletiyle e, masaya otursalar bile Venüs'le oturuyormuş gibi bir konuşma hakim olabilirdi yani bence o kadar böyle kimseyi muhatap almayarak başka bir e, boyuta alıyorlar anladığım kadarıyla ama e, bir yandan da altı yüz bin işçiyi etkileyecek e, bir e, görüşme var ortada. E, başta e, Türk İş ve Hak İş e, yüzde yirmi dört e, zammı için oturuyor masaya. Daha sonra bildiğim kadarıyla yüzde on altı nokta yediye sonra yüzde on bir teklifi aldığını söylüyorlar. Evrensel'in manşeti var bu konuda, yüzde beşe ne ara geldik diyor işçiler. Sizce bu görüşmelerin sonu ne olacak? Çünkü Türk İş burada yine hani ben bir şey söylemiyorum, taban cevap verecek diyor.
Şimdi tabii bu, yani ben yıllardır toplu sözleşme masalarını bilirim. Ben bir şey söylemiyorum, taban söyler, işçiler karar versin dediğiniz anda iş bitmiştir. Yani bu şu demektir. E, bizim için tamam arkadaşlar, bizim yapacağımız bir şey yok, siz ne diyorsunuz demektir. Yoksa yani e, sendika, Türk İş yönetimi kendisi kabul etmeyecekse buna, hayır arkadaşlar bu uygun değildir, bunu biz kabul edemeyiz demesi gerekir ki işçi de onun arkasında dursun. Eğer siz ne diyorsunuz arkadaşlar diye sormaya başladığınız anda bu iş bitmiştir. Ve şu anda bence de e, kamu toplu iş sözleşmesi çerçeve protokolü aşağı yukarı yüzde doksanın üzerinde ihtimalle söyleyeyim bunu, bu şekilde imzalanacaktır. Çünkü işçi yorulmuştur. yedi sekiz aydır sözleşme bekliyor. E, kamu işçisinin çok önemli bir bölümünün eylem deneyimi yoktur. Çoğu A K P döneminde A K P il ve ilçe teşkilatları aracılığıyla işe girmiştir. O yüzden de çekingen durumdadır. Mesela e, eylemlerin önemli bir bölümünü, Anadolu'da yapılan eylemlerin önemli bir bölümünü, özellikle e, mesela A K P il ve ilçe teşkilatlarına yapılacak yürüyüşlerde bir çekingenlik olduğu bilgisi e, çok fazla kanaldan e, geliyor. Dolayısıyla burada cesareti verecek olan sendikaların yönetimidir. Yani Türk İş'tir, diğer sendikalardır. Bunlar cesaret vermediği sürece arkadaşlar bu iş e, şey ne diyorsunuz derlerse işçi zaten yedi sekiz aydır şeyle bekliyor, zam bekliyor. İşçilerin önemli bir bölümü geçen Temmuz'da zam aldılar. Yani bir senedir aynı ücretle çalışıyor. Bir bölümü Eylül'de zam aldılar. E, arada enflasyon var, arada vergi var, do-, e, vergiden kayıplar var. Dolayısıyla bir an önce yeni zamların ellerine geçmesini istiyorlar. O yüzden bence bütün bu senaryo, yani ben çok uzun bir zamandır hükümetin bu işi bilerek geciktirdiğini düşünüyorum. İşçileri ve şeyi, sendikaları daha düşük şeylere, tekliflere razı etmek, onu imzalatmak amacıyla yapıldı. Şimdi fakat tabii ortada çok ciddi bir uçurum var. Bunun altını mutlaka ve mutlaka çizmek gerekiyor. Türk İş ve Hak İş e, Şubat ayında ortak bir teklif verdiler. Şimdi bu teklif iyi incelendiğinde görülecektir ki ilk altı ayda yaklaşık yüzde seksen seksen beş arasında bir artış istediler. Yani önce bin sekiz yüz liraya çekilsin günlük ücretler dediler. Sonra bunun üstüne yüzde elli zam yapılsın dediler. Bunun yaklaşık karşılığı yüzde seksen seksen beştir. Sonra bunun üstüne ikinci altı ayda yüzde yirmi beş zam yapılsın dediler. Bunu da koyarsanız ücret artışlarında yaklaşık yüzde yüz otuzluk bir artış istediler. Burada tabii hareket noktası şuydu. Şimdi bunu böyle söyleyince yüksek gelebilir ama vergi nedeniyle ciddi kayıplar oluyor. Özellikle ikinci yarıda e, ciddi kayıplar oluyor. O nedenle bunların brüt karşılığıyla net karşılığı aynı olmuyor. O yüzden bunlar işçinin e, brüt olarak bunları istediği zaman işçinin cebine de brüt olarak bunlar maalesef girmiyor. Yani kamuoyunda böyle bir yanılgı var. Şeyler, miktarlar çok e, afaki gelebiliyor. Hayır, böyle değil. Fakat sonra ne oldu? Görüşmelerden hükümet Haziran ayının sonuna kadar, hatta Temmuz ayının başına kadar ciddi bir teklif vermedi. Sonra teklifini kademe kademe verdi. En son biliyorsunuz yüzde yirmi dört ve gerçekleşen enflasyon diye bir şey açıkladı Çalışma Bakanı. Sonra bu gerçekleşen enflasyonun ne olduğu bir muamma oldu. Halbuki gerçekleşen enflasyon önceki altı ay enflasyonudur. Ee, onun üzerinden tekrar teklif geri çekildi. Sonra yüzde on bir verildi. Dün gece de e, bir elli lira verildi. E, gelinen nokta itibariyle aslında şöyle özetlemek mümkün bunu. İlk altı ay için hükümet e, kırk liralık bir iyileştirme de var. yüzde yirmi yedi veriyor. Sendikalar yüzde seksen seksen beş istiyorlar. Yılın toplamında da hükümetin vermiş olduğu teklifi üst üste koyarsak e, brüt de yüzde kırk beşe çıkıyor. Sendikalarınki yüzde yüz otuz civarında. Fakat burada önemli bir nüans var. O dikkatten kaçıyor. Ben onu bugün de yazdım. Bir illüzyon var burada. Şimdi ikinci altı ayda alınan yüzde on bir ve elli liralık zam yüzde on dörde karşılık geliyor. Fakat vergi artışları nedeniyle ikinci altı ayda kamu işçisinin cebine giren net artış yüzde dört buçuk olacak. Çünkü yılın başında Ocak ayında e, aldıkları şey zaman e, asgari ücret e, vergi istisnası da var. yüzde on beşlik vergi dilimine giriyorlar. Şu anda yüzde yirmilik, yirmi yedilik vergi dilimine giriyorlar. Ve önümüzdeki aylarda da yüzde otuz beşe girecekler. Dolayısıyla yani şöyle şu anki zamları alt alta koyup bir hesap şey yaptığınız zaman, bir muhasebe tablosunda gördüğünüz zaman ilginç bir biçimde işçilerin Ocak ayındaki ücretiyle Temmuz ayındaki zamlı ücreti net olarak aşağı yukarı aynıdır. Yani arada ciddi bir fark e, yok. Bu yüzde on dörtlük şeyin önemli bir bölümü, yani ikinci altı ayda verilen yüzde on dörtlük e, brüt zammın önemli bir bölümü vergiye ve kesintiye gidiyor. Dolayısıyla işçiler asıl e, şeyi, yani büyük sürprizi ve illüzyonu burada yaşayacaklar. Yani ikinci altı ayda hükümet aslında ortalamaya vurursak şunu söylemek mümkün. Hükümet Ne yapıp etti? Yine yüzde otuz civarında bir zammı verme, vermeyi başardı. Çünkü bu şeyleri üst üste koyarsanız, vergileri düşüp net ücret üzerinden koyarsanız, yani işçinin cebine koydukları para nedir, verdikleri para nedir? yüzde otuz üç civarına geliyor. E bir de birikmişler var. Yani altı yedi aydır işçiler şey alamıyor, ücret alamıyor. Bu ücretler şimdi topluca verilecek. Yani Ağustos ya da Eylül ayında verilecek ama yedi aylık, sekiz aylık enflasyon sonrasında verilecek. Bunun da kaybını koyarsanız, bunun da hükümete e, nedir, finansal maliyetinin düştüğünü düşünecek olursanız, yani e, Mehmet Şimşek'in dediği sonuçta oldu. Ben öyle okuyorum bu tabloyu.
Tam, tam onu söyleyecektim size.
Yani e, evet evet ben
E, çünkü biz hani bir burada bir pazarlık varmış gibi konuşuyoruz ya. Aslında bir pazarlık yok hocam. Yani Mehmet Şimşek'in e, herkesin çok çok başarılı bulduğu bir kemer sıkma politikası var. Orada zaten öngörülen zamlar var. Burada hani işçinin işçi yüzde iki yüzde üç yüzde zam istemiş olsa zaten yine aynı zam oranına gelecektik biz. Yani sonuç hiç değişmeyecekti.
Yok, değişebilir mi? Şöyle değişebilirdi. Yani mücadele ederseniz, zamanında sokağa çıkarsanız, sokağa çıkarsanız, eylem örgütlerseniz, yani son dakikayı beklemezseniz, iki sendika olarak teklif vermişken, iki konfederasyon olarak teklif vermişken birisi diğerini yolda, yarı yolda bırakmasa, yani etkin ve şey olsa, hazırlıklı bir mücadele olsa bunun üstüne elbette çıkılır.
Mücadele ederseniz.
Ama onun dışında e, yani e, alavere dalavere de aynı yere gelindiğini söylemek e, mümkün. Maalesef bunu ben üzülerek şey yapıyorum, e, söylüyorum bunu. Yani asgari ücreti yüzde otuzuna nasıl sınırladıysalar, yani e, yıl başında yüzde kırk beş enflasyon varken yüzde otuz verdiler. E, şeyde kamu işçisine de yaklaşık bunu verdiler. Burada da tabii şunun önünü kesmek istiyorlar. Yani şimdi herkes şu şöyle sanıyor meseleyi. Bu büyük kriz şundan çıktı. yüzde on altı nokta yedi vermek istemedi Mehmet Şimşek, yüzde on bir vermek istedi. Peki aradaki fark ne? Toplamda on milyar, sekiz milyarla on milyarlık bir fark var. Yani bütün bu şeyi yüzde on biri değil de Türk İş'in yüzde on altı nokta yedi dediği oranı verseydi, e, bunun toplam kamu harcamalarına, bütçe harcamalarına etkisi artı sekiz ya da on milyar olacaktı. İşçi başına da iki bin lira olacaktı. Bundan dolayı kriz çıkar mı? Çıkmaz. Yani şimdi siz faize ilk altı ayda bir nokta bir trilyon harcamışsınız. Bütçe içerisinde bir sekiz on milyar devede kulak bile değil. Dolayısıyla kriz bundan çıkmıyor bence. Yani bunu pekala verirlerdi ama şundan çıkıyor kriz. Bunu verdiklerinde e, gerçekleşen enflasyon meselesi verildiğinde arkasından kamu görevlilerinin, memurların toplu sözleşmesi var. Arkasından M E S'in e, metal sektöründe sözleşmesi var. Dolayısıyla bu emsal olacak. Yani bir şey olacak, e, emsal olacak. Halbuki e, hükümetin ekonomi politikası hedef enflasyona göre ve mümkün olduğu kadar Resmi enflasyonun bile altında şeylerle, oranlarla talebi kısmaya dayalı bir politika. Bunun için direttiler. Yoksa ben miktarda bir afaki şey olduğunu düşünmüyorum. Dün akşam verdikleri elli liraya bakın. bin beş yüz lira brüt yapıyor. Bunun netine şey yaparsanız bin liraya gelir. Yani bin lira için mi bu kriz çıktı? Yani onun için çıkmadı. Temel şeyde çıkıyor kriz. Yani hükümet diyor ki ben gerçekleşen enflasyonu resmi de olsa vermeyeceğim. Öngördüğüm şeyi vereceğim size, enflasyonu vereceğim size, yani öngördüğüm miktarı vereceğim size. Nitekim günün sonunda e, oraya geldik. Bunun çok farkında değil bazı insanlar. Brütlere bakıp aa ne güzel yüzde kırk beş olmuş falan diye düşünüyorlar. Ortada yıllık yüzde kırk beşlik bir artış maalesef yok.
Yani herkes aslında önüne verilene razı olacak gibi bir durum var. Ya bunun sonuçları önümüzdeki bir yıl içinde siz ne öngörüyorsunuz peki? Yani çünkü bu vergi de hesaba katıldığında gerçekten kuş kadar bir şey geçecek işçinin eline.
Yani ben hesapları yaptım, şeyleri, vergileri de şey yaparak brütten nete hesapları yaptım. Şimdi işçiler tabii yani burada şöyle sanal bir şey olacak, bir mesele olacak. yedi sekiz aydır zam almadıkları için bu zammı Aralık ayındaki ücretlerin üstüne alacaklar ve iki zam birden alacaklar ve güya bir artış olacak. Yani şeyin sonunda sekizinci ayda zam alırsanız işte bunun önce altı aylık zammı alacaksınız, sonra ikinci altı aylık zammı alacaksınız. Birdenbire bir artış olacak ama yıllık ortalamayı vurursak bu zam ilk altı ayda neydi, ilk altı ay ne oldu ücretler, ikinci altı ay ne oldu diye vurursanız arada herhangi bir ciddi fark söz konusu olmayacak. Geçmiş altı ayın farkını da enflasyon nedeniyle çok düşük alacaklar. Ama ne olacak? Birdenbire ücretlerinde şey itibariyle Temmuz ya da Ağustos ayı itibariyle brütlerinde yüzde kırk beş, eline geçenlerde de yüzde otuz üç civarında bir artış olacak. Bunu yarattığı bir illüzyon olacak. Bu, e, bu bir illüzyon yaratacak. Çünkü siz yaklaşık geçen Temmuz'dan bu yana zam almayınca, en son Aralık ayı ücretleriyle çalışınca, iki zammı birden alınca birdenbire artmış gibi gözükecek ama zaten o şey, E, o aradaki şey enflasyon ve vergi nedeniyle eridi bitti. Yani e, kamu işçisinin ücreti eridi bitti. Bu tabii şöyle bir olumsuzluğa da yol açacak. Yani bazı sektörlerdeki toplu pazarlıklar trend oluşturur. Yani başka şeyleri belirler, e, pazarlıkları belirler. Yani kamu toplu pazarlığı böyle bir pazarlıktır. Arkasından memur pazarlığını belirler ve arkasından özel sektörü belirler. Buradaki oranlar, yani buradaki eğilim ve oranlar ve burada takınılan tutum e, bize önümüzdeki büyük toplu pazarlıklarda da benzer bir şeyin işleyeceğini gösteriyor. Yani hükümet şöyle bir tutum izleyecek bence. Seçim olmadığı sürece, seçim ufukta gözükmediği sürece kemer sıkma politikasını gaddar bir biçimde devam ettirecekler.
Hocam çok teşekkürler. Çok güzel özetlediniz. Başka ekleyeceğiniz bir şeyler varsa da onları da almak isterim son defa.
Ben Eklemek isterim. Şimdi işçiye sorulacak bugün yarın işte bir, bir cevap bekleniyor diye söyleniyor ama yarın ben büyük ölçüde bu işin bu şekilde, bu çerçevede hükümetin verdiği son teklifler çerçevesinde maalesef biteceğini e, düşünüyorum. Bu da kamu sendikacılığının e, Türkiye'de gelmiş olduğu yeri göstermesi açısından e, hazindir tabii. Yani bahar eylemlerinden buraya kadar e, kamu sendikacılığı çok büyük bir gerileme içerisinde. Bu süreç bize aynı zamanda bunu gösterdi.
Çok teşekkür ederim hocam katılımınız için ve değerli görüşleriniz için.
Ederim.
Bugün toplu iş sözleşmesini ve grev yasağıyla birlikte bu karanlık tabloyu konuştuk aslında. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bağımsız olarak ayakları üstünde duran Alan YouTube kanalı da desteklerinizi bekliyoruz. Hoşça kalın.